Gideceğiniz yerler Müslüman bir ülkenin toprakları. İslam dini diğer dinlere pek benzemez. O kendine özgü kanunlar olan başka bir dünyadır. Yaşam ve ölüm kavramları farklıdır. Gerçek bir Müslüman savaşarak ölmekten korkmaz. Çünkü kafirlerle savaşırken ölürse, yani bizimle, bu dünyada sahip olmadığı her şeye sahip olacağı cennete gideceğine inanır. Orada su, her tür meyve, sayısız güzellikler ve iyilikler vardır. Müslümanların kadınlara bakış açısı da ayrı bir konudur. <clears throat> Kadın bir Müslümanın evindeki en önemli şey, yani haramdır. Harem kelimesi de buradan gelmektedir. Bu kelimenin diğer bir anlamı da yasak ya da dokunulmazdır. Müslüman bir kadına yan gözle bakmak haramdır. İçinde cinsel çağrışım olan her şey haramdır. Hepinizin alışık olduğu bir hareket bile olsa bir Müslümana kaba bir hareket yapmak haramdır. Bu yüzden de bir Müslümandan bir kurşun yiyebilirsiniz. Diğer yandan Müslümanlar evlerini asla kana bulamak istemezler.